Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Değerli kardeşlerim, kıymetli bir kitabın akide dersi Fi Zilal el Akide el İslamiye'nin dersine devam. Soru: Ma huve hükmü tekfiri fil İslam? Çok önemli bir nokta. Adam durmadan şirk işler, puta tapar, elfazı küfrü söyler, hayatı hep böyle şirkle kalkar oturur. Bir mümin burada bu kişiyi tekfir edebilir mi? Tekfirin hükmü ne? Herkes tekfir yapabilir mi? Ya da soğuk takvaya başvurup da kimse tekfir etmem, murciyeler gibi. Cevap: et tekfir hükmun min ahkamil İslam kesairil ahkami lehu. Bak, aynen namaz, oruç, zekat, nam, hac ahkamları nasıl İslam'da önemli? Tekfir hükmünde şer'i bir hükümdür. Herkes bu hükmü veremez. Alimlerin elinden geçmesi lazım. Alimler karar verecektir. Lehu esbab, tekfirin esbapları var. Ve davabit ve mevane ve şurut, şartları var. Bak, mavane engelleri de var. Engeller ne? İkrah var, hata var, derin meselelerde cehalet ha. Açık meselelerde değil. Adam açık meselelerde cehalet özür değil. Çok derin ilmi bir meselede adam öğrenmemişse mesail-i hafiyede cehalet özürdür. Evet, şartları var. Mesela adam ikrah altında değil, aklı yerinde olması lazım. Fefi dumni hâzihil kuyudi yecuz. Bak, eğer bir insanı tekfir hükmünü, baltasını indirirsen, alimler esbabına bakar. Dabıt kaidelerine bakar. Mani var mı yok mu? Şartları yerinde mi değil midir? E baktı ki adam zaten her gün bu işi yapar. Bu adam dinden çıkmıştır. Arkasına namaz kılınmaz. Ölse de cenaze namazı kılınmaz. Alimlerin fetvasıdır. Bel yecibu ahyanen et tekfir ha. A tekfir caizdir, bazen vaciptir. Mesela Kâle Teala, Rabbimiz Sure En'am'da elli beşte şöyle diyor. Ve kezâlike nufassilul âyât ve litestebîne sebîlul mucrimin. Bak bu son cümleye bakın. Ve litestebîne sebîlul mucrimin. Ve litubeyyine de demiyor ha. Mücrimlerin yaptığı cürmü, iç çamaşırlarını, pislikleri meydana dökün.
Bu ayet ne diyor? Zalimler, mücrimler, dinde atıl, imanda batıl olan çevreler, onların küfrünü, şirkini, cürmünü, katlini, kitalını, din adıyla ticaretini meydana dökün kaleminizle, konferanslarınızla konuşun. Testebine şiddetle konuşun demektir. Bak, sinta mübalağa ifadedir. Ve litübeyyine demedi ha, şiddetle bu işin üzerine durun. Ya adamlar alemi İslam'ı ele aldı, ulemayı şehit etti, İslami ilim merkezlerini kapattı, dine karşı din metodu hepsini dinle kandırdı. Bunu sağcılar daha güzel sağdılar. Ve ben çağrıcıyım diyen de ne kitap yazdı bunların zulmün karşısında. Açıkça diyorum, Zulüm Deryasından Damlalar kitabını yazın. Hocam zulüm deryasından damlalar ne? Yani mesela Konya'da ne kadar zulüm olmuş. Yaz. Paragraflarla, belgelerle meydana dök. Allah'ın emri değil midir? Onların küfrünü yaz. Konferans ver. Nerede mümine nasıl zulmettiler? Ve illa ehli küfür yaptığı zulmünü kediler gibi pislik yaparlar, üzerini örtürler. Örterler. Sen de Allah Kur'an'da dedi, kalk bu pisliklerini meydana at ki kimse bunlarla kandırılmasın. Adam daimen şirk işliyorsa sen de müşrik demeye mecbursun. Ve fil kaidetil meşhure, bak bizde bir tane kaide var. Alimler bu kaideyi daimen dile getirirler. Nedir? İcmai bir kaide ha. Ümmet bu noktada icmadadır. Bazıları sanıyorlar ki İbn-i Teymiye söylemiş. İbn-i Teymiye dile getirmiş. Bu kaide tüm ümmetin, tüm icmai ümmetle sabittir. Bu kaideyi iyi öğrenmek lazım. Men lem yukeffiril kafire. Adam daimen şirk işliyor, güneş gibi küfre var, sen de soğuk takvadan dolayı küfür girmedi diyorsun. Karar vermiyorsun. Ev şekke fi küfrihi. Dedi daimen şirk işliyor da ben şüpheliyim dedi. Bu soğuk takva. Ev sahhaha mezhebehu. Sen de diyor valla normaldir. Çünkü dedi niyeti Allah içindir. İnnemel a'malu bin niyatı sabun gibi kullan. Bu adam tekfir etmiyor ya soğuk soğuk takvadan dolayı. Fakat kefere icmaen, bu da dinden çıkmıştır.
Bu kaideyi bir daha öğrenmemiz lazım. Dile getirmemiz lazım. Böyle hükmullah, tekfir de Allah'ın hükmüdür. Kardeşim sen şirk işleme ki biz de tekfir etmeyelim. Ama daimen şirki işlerse, küfrü işlerse, elfazı küfür, efali küfür, efkari küfür, ben de böyle küfür demezsem o açık net küfre, sen o zaman kimi tekzip eden biliyor mu? Allah ve Resul'ün kararlarını, söylediklerini tekzip ediyorsun. Onun için küfre girer ha. Demek bir yere kadar tevakkuf dahi caiz değildir. Bakın, beyde enne ba'den nasi iktahamu fi evvab-ı tekfiri min duni fıkhın dakik. Tekfir noktasında bu kavramda da ifrat ve tefrit var. Biz vasatı yakalayalım. Bazıları tekfir kavramına girerken dakik fıkhı bilmezler. Dabıtlarını bilmezler. Esbabını bilmezler. Mevani'u tekfiri bilmezler. Şartını bilmezler. İki kelime biliyor, tekfir silahını kullanıyor, kılıcı çekiyor. Velev fil mesail muhtelef fiha. Mesele ihtilaflıdır. Alimler ihtilaf etmiş. İhtilaf mübah demek değil. İhtilaf yani müteber ihtilaf. Bazı alimler böyle fetva vermiş, bazıları böyle fetva vermiş. İkrah diyelim, mülci gayri mülci, Şafi Hanefi arasında. Mesele ihtilaflıysa da adam buna rağmen hele de Şafi de tekfir eder, Hanefi de tekfir eder, nice ulemayı tekfir eder. Bu arkadaş yol, doğru yolda değildir, ifrattadır. Allah muhafaza eylesin. Bu yol onu cehenneme kadar yuvarlandırabilir. Dabıt yok, şer'i, bir de Allah korkusu yok. Allah korkusu olsaydı araştırmadan karar vermezdi. Çünkü Nebi Aleyhisselatü Vesselam اِذَا قَالَ الرَّجُلُ لِأَخِيهِ ya kafir, Buhari'de diyor ha, Müslim'de de geçer bu hadis. Bir insan kardeşine kafir dediği anda fakat ba'e bi ahaduhuma, birisi kafir olur. Delilsiz, mesnetsiz birisine gayrimüslim dediği anda birisine bu küfür silahı yönlenir. Onun için burada ifrat tafrit de var. Bu tekfir noktasında vasatı da var.
İfratı ne? İlimsiz olarak tekfir silahını kullanmaktır, insanları davadan tiksindirmektir. Delilsiz, mesnetsiz, cehalette yürüyor. Nice gençler bu çukura düşmüştür. Bir de harici metodu kullanırlar bu çevre. Bazıları da murciye metodunu kullanırlar. Tekfire, küfre ile bir işim yok diyor. Açık küfür işleniyor. Dedi kurban ben yapamıyorum. Gece gündüz işleniyor. Dedi biz diyemiyoruz dedi. Bu arkadaş da küfre girmiş ha. Bak biraz evvel tekfiri çok fazla kullananlar dabıtsız küfre girmeden korkulur. Resmen kafir denilmedi ha. Fakat murciye, çağdaş murciyeler açık küfre küfür demiyor. Onlar da küfre kesinlikle icmaen küfre girerler. Hani kefere fecere oluyorlar ha. Şimdi açık bir küfre la demiyor. Açık bir küfre öyle itikad etmiyor. Bu noktada tevakkuf dahi caiz değildir. İslam'ı doğru ehlinden öğrenmek şarttır. Evet, bir soruya daha girelim değerli kardeşim. Şimdi burada dedi ki esbab-ı tekfir var, davabıtı var, manileri var, şartları var. Ma huve dabitu tekfiril muayyen. Bir adam muayyendir ve şirk işliyor, puta tapıyor, kanun yapıyor, elfazı küfür söyler. Ben bu muayyen adamın tekfirin dabıtını istiyorum. Dabıtı kaidesi nedir? Cevap. Vahidun min selâsi taliye. Üç şeylerden birisini öğreneceksin. Bir, el evvel inkaru hükmün mücme aleyh ma'rufi dini bid darura. Zarurat-ı diniyenin icmai bir noktada adam inkar etmişse bu adama kafir diyebilirsiniz. Bir daha tekrarlayın. Zarurat-ı diniye. Mesela ne gibi? Mislu inkari hürmeti şürbil hamr. Adam çıkmış diyor ki ben içki içebilirim. E bu zarurat-ı diniye açık meseledir. Ekli riba, faizi yiyebilirim. Zina gibi ben diyor paramla yapıyorum. Ne, ne olur diyor. Ben diyor asas paramla yapıyorum zinayı. Siz diyor alışverişi caiz görüyorsun, faizi niye caiz görmüyorsunuz? Bu adam küfre girmiştir, zerre kadar şüphe yoktur. Tevbe etmesi lazım. İki, <clears throat> en yef'ale fi'len min hasaisil kuffari, kafirlerin özelliklerinden bir fiil onda peyda olmuşsa, mislu ilka'el mushafi fil kazurat. Adam Kur'an'ı alıyor, çöpe atıyor. Bunu ancak kafirler yapar. Böyle birisini gördün, Kur'an'ı aldı, çöpe attı. Bu fiil insanı küfre götürür çünkü Kur'an'a tahkirdir.
Mesela çoğu zamanda çarşıda gidiyorsun, Allah'a küfrederler. Açık küfür. Buna kafir diyebilirsin. Üçüncüsü, en yeteleffaza bi kavlin yetenafi ma'a iltizamil İslam. Bir söz söyler, İslam'ın iltizamına terstir. Sevaun netaka bi itikaden ev hezelen. Bir adam bir küfür kelimesini söz söyler, velev şaka da söylese, hezelen de söylese, laiben de söylese, içten demese de, niyeti de ile olmasa küfre girmiştir. Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli dört müdevven mezhep diyor bu adam şirke girmiştir. Mesela yekulu Allame İbn-i Nüceym. İbn-i Nüceym Bahrur Raik kitabında beşinci cilt yüz otuz dördüncü sayfasında çok önemli bir mesaj. Dört mezhebin hulasası. Ne diyor? İnne men tekelleme bi kelimetil küfri hazimen hazilen ev laiben. Bir adam küfür kelimesini söyledi, elfazı küfrü söyledi. Şaka veya laiben şaka yaptı. Oynadı, oynayarak yaptı. Kefere indel külli. Bak kefere indel küll. Ve la itibare bi itikadi. Niyetine bakmayız. Nahnu nahkum biz zavahir ve nekilu ilallah es-serar. Zahiren küfür işlemişse bu arkadaş hakikaten küfre girmiştir. Tevbe yapması lazım. Hocam ben muayyen bir adama küfür diyebilir miyim? Tekfir yapabilir miyim? Kadıya ihtiyacı yok. Bazı hocalar bu işi muammaya çekmek için kadıya ihtiyacı var. Hayır. Bir meselede durmadan adam puta taparsa, durmadan elfazı küfrü söylerse, durmadan zarurat-ı diniye, dine ters işler yaparsa, bir çağrıcı Müslüman, herkes bu davanın müntesibi, o bu davanın her müntesibi dinden mesuldur. Din adamı kavramı İslam'da yoktur. Sen daimen puta taparsan tevbe etmen lazım. Senin arkanda namaz kılamam. Benim kendi namazımı senin gibi insanlara teslim edemem. Bunu alim de diyebilir. Alim dediğinden dolayı avam bir çağrıcı da diyebilir. Avam bir çağrıcı çarşıya gitti. Dükkana gitti. Bir muamele insanlar atmosferinde adam durmadan Allah'a küfür ediyor. Durmadan elfazı küfrü söylüyor. Durmadan efali küfür söylüyor. Alimler buna küfür demişse icmaen Bu küfürdür, senin arkanda namaz kılınmaz, sen tevbe etmen lazım. Bu alimlerin kararı fetvadır. Benim senin sözün değildir değerli kardeşim. Allah'ın dini ulema doğru anlamış. Yarın da tekfiri muayyenin maneleri var. Bak, küfür yapmış ama ikrah altında. Sen tekfir edemezsin. Bunu kendi aralarında konuşup, çünkü engeller var. Yarın engelleri de öğrenelim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.